Emeklilik kararı alıp ekibin dağıldığını söyleyen Rıza Baba kararından dönecek mi?
Öncelikle ben emekli olmaya karar verdim.
Tutuklanan Mesut Rıza Baba'ya ne yapacak?
Kaç yıldır emek verdiğimiz bu ekip artık görevini tamamlamıştır.
Değerli izleyiciler, hiçbir şekilde anlam veremediğimiz bir fragman yayınlandı. Fragmanda Mesut'un kafesinde uyuşturucu bulunuyor ve Mesut tutuklanıyor. Rıza Baba ise emeklilik kararı aldığını ve ekibin dağıldığını söylüyor. Öncelikle senaristler düşen reytinglerden dolayı böyle bir şey yapmış olabilirler fakat bunun için asıl çözüm Ali'nin diziye geri dönmesi olacaktır. Bu yüzden Rıza Baba'nın saçmaladığını düşünenler ve Ali geri dönsün diyenler lütfen videoyu beğensin. Bize kalırsa o uyuşturucuları oraya tabii ki Rıza Baba koydurtmadı. Bu büyük ihtimal İdil'in yaptığı bir iş. Rıza Baba Mesut'a kızgın ama böyle bir alçaklık yapmayacaktır. Size önceki videolardan da söylediğimiz Rıza Baba ve Mesut öyle normal bir şekilde barışmayacaklar. Büyük bir olay olacak ve ikisinden birisi büyük bir fedakarlık yapacak ancak öyle barışacaklar. Yeni bölümde Mesut uyuşturucuyu Rıza Baba'nın koyduğunu düşünecek fakat onu Rıza Baba koymadı. Mesut bu yüzden hapishaneye girecek. Rıza Baba bunu duyunca Mesut'a yardımcı olacaktır ama Mesut'a küs olduğu için de kararsız kalacaktır. Yeni bölümde albayın ekipten habersiz hareket edip kızı ve torununun intikamını alırken öleceğini düşünüyoruz. Samir Selman karakteri bu diziden kesinlikle ölerek ayrılacak, yani hapise girmeden onu ekipten birisi öldürecek. İdil karakterinin Mesut'un kafesine uyuşturucu koydurduğunu düşünüyoruz. İlerleyen bölümlerde Selin İdil'i öldürebilir diye düşünüyoruz Mesut'un intikamını almak adına. Hakan'ın sevgilisi Serap ise kurtulacak. Metin, Asiye'nin onu aldattığını öğrenip Asiye'nin sevgilisini dövebilir. Fakat Merto Çoban ailesinde kalacak. Tahmin edilmesi zor bir bölüm bizleri bekliyor. Heyecanlı olacağından eminiz. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.